Şu an Bitcoin tam doksan bin doların üzerinde hayatta kalma mücadelesi veriyor. Bu bölge daha önce defalarca çalışmış güçlü bir destek alanı. Bak dikkat et. Fiyat uzun süredir düşen içinde ama artık doksan eksi dokuz bir bin bandında yatay sıkışma var. Bu genelde iki şeyden birine hazırlıktır. Ya sert bir aşağı ya da herkesi şaşırtacak güçlü bir yukarı. Hareketli ortalamalar hala fiyatın üstünde, bu da trendin henüz tam dönmediğini söylüyor. Ama momentum göstergesinde pozitif uyumsuzluk oluşmuş durumda. Bu da satış baskısının zayıfladığını gösteriyor. Eğer Bitcoin doksan iki bin üzerine günlük kapanış yaparsa, ilk hedef doksan altı bin, sonra yüz bin seviyesi geri gelir. Ama doksan bin altı kapanış gelirse, sıradaki duraklar seksen sekiz bin ve seksen dört bin bandı olur. Ve orası kırılırsa düşüş derinleşir. Yani şu anda Bitcoin ya herkesi ters köşe yapacak ya da sabrı bitenleri silkeleyecek. Bu tarz net teknik analizleri kaçırmamak için kanala abone ol. Yorumlara yazdığın hisse ve kriptoları da tek tek inceleyip burada paylaşacağım.